Nisan, iyi misin?
Bu fotoğrafı nereden buldun?
Sıra Kadir'de. Başta yetimler olmak üzere bizim olanı geri alma vakti.
Adam yine Eşref tekliğini gösterip ortadan kayboldu.
Eşref bu işten sağ çıkar, bu herifleri ayıklarsa bizi kimse kurtaramaz.
Herkesi yakarım.
Nasıl yapacaksın onu? Üzerinde parmak izim var. Sen de avcumun içindesin.
Niye burada buluştuk anlamadım.
Beni sattılar Kadir.
Nisan ile birlikte oynayacakları oyun büyük olacak. Nisan, Dinçer'in güvenini kazanıp yanına yaklaşacak ve en ufak açığını yakalamaya çalışacak. Tüm bunların üstüne Hıdır meselesi katılıyor. Levent Özdilek'in canlandıracağı Hıdır Elverdi karakteri dizinin dengelerini alt üst edebilir. Hıdır'ın Eşref'in babası olması ihtimali hala tartışılıyor. Belki Eşref için o bir baba değil de kurulan hayallerin oğlu gibi bir figür duygusu yaratıyordur. Ve Dinçer'in geçmişi. Eşref, Dinçer'in yıllar önce öldürdüğü adamın oğlu olduğunu öğrendiğinde taşlar yerine oturacak. Ama bu ortaya çıkış zamanı henüz değil. Bu sır zamanı geldiğinde açığa çıkacak. O an geldiğinde tüm dünya sarsılacak. Ayşe olarak ben bu bölümün her sahnesini hakkında kendi fikirlerimi sizinle paylaşacağım ve bunlara size kendi tarzımda anlatacağım. Hiç sen de izlerken düşündün mü? Nisan bu kez sırrını mı koruyacak yoksa yıkıcı gerçekleri mi dökecek? Hıdır'ın gerçek yüzü hangisi? Dinçer'le Eşref yüzleştiğinde kim galip gelecek? Yeni bölümleri kaçırmamak ve bu dizinin en güncel dedikodularını ilk öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Gelin bu dramı birlikte izleyelim.